Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dilenci oyunu oynuyoruz. Benim önceden bir kanalım vardı. 11 abonelikti. E-postamı değiştirdiğim için böyle yeni bir kanal açtım. Ve bu kanalda ilerlemek zorundayız. Arkadaşlar tekrardan geri geldim. Arkadaşlar buradayım. Oha, 120 dolar verdi, de almayacağım. Bu arada şu an istesem her şeyi alabilirim de fazladan kasacağım ben. Bakın yetkili olduk. Hemen şunları şöyle birleştirelim arkadaşlar. Bu arada yakında PKXD videosu gelecek. Haberiniz olsun. Uçan tekme atıyoruz. Arkadaşlar birisi daha kaçtı. Bu kaldı. Hemen şöyle gösterimizi yapalım. Baya para veriyorlar arkadaşlar bu gösteride. Arkadaşlar şu ödülü alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Baya para verdi bu adam. Mıdır nedir? Şunu aldım.
Abi balıkçı
Arkadaşlar devam ediyoruz. Konteyner kullan mı? Hemen alalım. Da. Devam ediyoruz. Bakalım ne kadar para veriyorlar. De bu adamın önünde niye yapıyoruz? Şunu şöyle. 28 oldu. Bir 8'lik daha tutsam. Abim tuttuğun altın olsun abim ablam tuttuğunuz altın olsun. Hoppa sağ olun.
Abi bana balıkçı evi yap. Balıkçı evi yap.
Arkadaşlar BİM reklamı çıktı. Kusura bakmayın.
Efsane 5 kilogram Osmancık pirinç 285 lira.
Hemen şu. Arkadaşlar geri geldim. Devam ediyoruz. Hadi bakalım bunu da aldık. Tavuk kullan. Tavuktan mı kaçıyor cidden ya? Bu ne abi? Ne oluyor lan?
Cidden bizim karakter niye bu kadar pasif? Bu ne abi? Pasif içici karakter. Hemen şuradan tahtaları kaldıracağız.
Abi balık evimi, balıkçı evimi yap.
Hemen abi şöyle tahtaları kaldırıyoruz.
Abi balıkçı evimi yap.
Zaten abi tıklamaya alışıyorum ben. Hemen abi tahtaları çıkarttık. Kırık eşyaları tamir et var. Çatıyı boyayalım hemen. Çatıyı boyadık şöyle. Hatta direkt abi verdik parayı şöyle. Oo. Lan. Bizim bu uzaylı yine bir mektup bıraktı da. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan bir mektubumuz var. Yaklaşıyoruz. Yakında buluşabiliriz. Cidden bu uzaylı niye var abi? Yeni gösteri var. Alıyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir yeni gösterimiz var. Umarım daha fazla veriyordur. Arkadaşlar şunu da hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Oldum. Bayağı bir şeyler çıktı vallahi. Ay, süper. Gösterimize hemen devam edelim. Profesyonel olduk artık. Profesyonel. Vallahi artık şey diyecekler. Bunlar bizden zengin her diyecekler artık. Cidden bu arada bazıları öyle diyor. Ama hiç de öyle değil. Tekrardan bir 2600'lüğümüz var. 1500. Oha. Şuradan artar 3x arda arda 1 dolar harca. Bunların tamamına yetiyor lan şu an. Ama ben abi kullanmayacağım bu 1500'lüğü. Arkadaşlar buradan enerji veren mini oyunlar oynamak zorundayız. Oo güzel. Enerji aldık. Yes. Tam tutturduk. Oh, burayı da yaptık.
Mendili beline.
Burayı da bir şekilde yaptık.
Mendili
Burayı da yaptık.
Mendili beline.
Allah, kaybettik arkadaşlar. Bu tarafta. Hikayeye devam et abi. 6 enerji topladık. Oo, 20 dolar attı birisi. Şunu aldık ben. Arkadaşlar geri geldim. Bayağı para verdi bu dede bize. Godfather mı lan bu dede? <laughs> Cidden acaba Godfather olabilir mi? Süper vallahi. Şu an bir 120'lik daha yaptık. Oo. Ev güzel oldu açıkçası.
Arkadaşlar şu an bir şey yapıyorum.
Hemen devam edelim.
Siz de memnun olursunuz. Hani biriyle konuşurken beni lütfen aramayın da.
Burada hemen Allah, hiçbirine dokunmayacağız.
Allah ya. Arkadaşlar yeniden ben geldim.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kazanamadık oyunda. Okey.
Burada şunu da yaptık mı? Tamam.
Bir çıkıyorum.
Bunu da yaptık. Ana enerjimiz bitecek lan.
Arkadaşlar bir kapatayım.
Ana.
Tamam arkadaşlar.
Ana. Burada dinlenelim biraz böyle. Oh. 2 saniye. Level 2 yatak yapalım.
Abi. Ben bir arkadaşlarla bir şey yapmayacağım da.
%3 şarjın kalmış. Abi şu an süperiz ya. Şuraya bir ateş yakamıyor. Saz. Neyse abi geri dönelim hemen. Pencereleri tamir et. Arkadaşlar geri geldim. 250 para istiyor. Ana bir 250'miz varmış. Neyse arkadaşlar biraz daha biriktirelim. Eğlenceli olsun.
Abi ben video çekeceğim.
Zaten hemen biriktiririz abi.
Video çekeceğim.
Şarjın az Çınar.
Video çekeceğim.
Arkadaşlar şöyle maksimum olmuş.
Video çekeceğim. Abi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Senin şarjın kaç?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrardan Bizim enerjimiz yine bitecek. Artık almayacağım bunu. Yani o kadar çok reklam çıkıyor ki.
Senin şarjın bittiğinde video çekeceğim abi.
O kadar çok reklam çıkıyor ki bıktım.
Bıktın mı?
Profesyonelden çok. Oho. Verelim. Tamam, bunun evi bitti. Ana şimdi içeriği. Hazineyi bul. Iskaladık. Hemen. Şunu da aldık. Aldık. Tamam abi. Aldık. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz.